Merhaba lan YouTube Genshin'in bir bölümünde daha devam ediyoruz. Bu bölümde yeni başlayanlar için beş yıldızlı karakterleri sıralayacağız. Katman listesini yapacağız. Tier listesini yapacağız. Burada hangi karakteri almalısınız, hangi karakteri kasmalısınız, bu tarz konulardan bahsedeceğim. Bu tier listesindeki temel sıralama şu şekilde olacak diğer tier, tier listelerden farklı olarak. Burada üst sırada olan karakterler olabildiğince az miktarda kaynak isteyip olabildiğince çok şekilde size geri dönüş sağlayan karakterler olacak. O yüzden normal tier listesinde üst sırada olan karakterleri burada daha aşağıda görebilirsiniz ve daha aşağıda olan karakterleri daha yukarıda da görebilirsiniz. O yüzden yani örnek vermek gerekirse mesela Neuvillette karakterini düşünürsek Neuvillette karakteri birazcık daha normal bazı karakterlere göre daha fazla kaynak istiyor. Bu yüzden Neuvillette bu tier listesinde en üst sıralamada olmayacak. Daha alt sıralarda olacak. Yani yine aşağılarda olmayacak da aşırı fazla. Yine de normal sırasının aşağısında olacak. Bu tarz farklılıklar olacak ve hadi hemen başlayalım. Öncelikle şöyle gördüğünüz gibi bedava ve standart banner karakterlerini buraya ayırdım. Bunlar yani diğerleriyle aynı listeye koymak istemedim açıkçası. Onları kendi aralarında sıralayacağım o yüzden. Öncelikle Traveler karakterine geldiğimizde, Lumine ve Aether karakterine geldiğimizde bu karakterleri oyun başında kastığınızda size güzel etkiler sağlıyorlar ama yani tier listesine baktığınızda en düşük sıradalar. Yani bu karakterleri hikaye gereği kasmak zorundasınız. O yüzden yani bende de şu anda doksan leveldeler ama yani yine de bu karakterleri olabildiğince kasmamaya çalışın. Çünkü yani hiçbir yararı yok. Böyle boş zamanlarınızda boş kaynağınız varsa ancak kullanın kendisine. Dediğim gibi doksan levele getirmeniz falan önemli bu karakteri. Ama oyunun başında değil, oyunun sonrasında belki yaparsanız daha iyi olur. İkinci olarak Aloy karakterimiz var ve bu da yine bedava verilen karakterlerden biriydi. beş yıldızlı karakterden. Bu karakter sizde olmayabilir eğer oyuna yeni başladıysanız. Çünkü eski zamanlarda bedava verilmişti. O yüzden yani bu karakteri de atlayabilirsiniz. Zaten güçlü bir karakter de değil. Daha sonra bu karakterler açısından geldiğimizde yani burada en güçlü karakter öncelikle Mizuki karakteri. Daha sonra ise Tighnari karakteri. Daha sonra Mona belki ve Keqing. Sonra Dehya, Diluc, Qiqi. Bence bu şekilde sıralayabiliriz. Yani normal sıralaması bu şekilde galiba tier listesinde, yanlış hatırlamıyorsam bunların sıralaması. Şu karakterleri de şöyle yapalım. Bunlar çünkü en kötüleri. Yani bu Qiqi'den bile kötü, o yüzden bu şekilde daha mantıklı. Ama burada yani size şöyle söyleyeyim. Oyunun başında bence şu üç karakter daha iyi olur Mona'dan. Oyunun birazcık daha ilerlediğinde Mona daha ön plana çıkabilir. Ama yani genel sıralamasının bu şekilde olduğunu söyleyebiliriz standart bannerlar için. Bu yüzden dediğim gibi ben bunları tier listesine katmayacağım. Ama genel sırası, sıralamasının da böyle olduğunu bilin. Şimdi en üst sıradakilerin Size yani neredeyse hiç kaynak harcatmayacak karakterler olması lazım. İkinci sıradakiler birazcık daha kaynak harcatacak karakterler olacak. Üçüncü sıradakiler artık iyice kaynak harcatacak karakterler olacak. Dördüncü sıradakileri de kaynak harcatsa da harcatmasa da artık bu karakterleri almayın şeklindeki karakterler olacak açıkçası. Ki bunlardan zaten en temeli yakında gelecek, o yüzden en yani ilklerden birisi, o yüzden onlar geldiğinde de söyleriz. Yani burada aslında baktığınızda birinci sıradaki eğer bir tane wish hakkınız varsa bunu atın anlamına geliyor. İkinci sıradakiler iki tane varsa bunu atın. Üçüncü sıradakiler üçüncü varsa yani ilk ikiye atsanız daha iyi ama hadi buna da atabilirsiniz tarzında olan karakterler. Dördüncülere zaten atmayın. Favori oyunlarınızdaki premium kaynakları güvenli ve uygun fiyatta satın alabileceğiniz bir site mi arıyorsunuz? İşte karşınızda Hesap nokta com nokta tr. Genshin Impact, Wuthering Waves, Honkai Star Rail, Zenless Zone Zero ve daha birçok oyunda ihtiyacınız olan Kristal Jade gibi oyun içi içeriklere kolayca ulaşabilirsiniz. Üstelik dilerseniz kendi ilanlarınızı da oluşturabilirsiniz. Site gerçekten güzel olmuş ve kullanımı da oldukça kolay. Ayrıca Hesap nokta com nokta tr'nin en sevdiğim yanı bir sorun yaşarsanız hemen destek olmaları ve çözüm sunmaları. Bu videoya da destek verdikleri için onlara teşekkür ediyorum. Link açıklamada ve sabit yorumda. Hadi şimdi videoya geçelim. Neyse. Başlayalım Venti'den. Venti karakteri az önce yaptığımız sıralamadan anlayacağınız üzere ikinci sıraya gelecek. Yani Venti karakteri çok da almanız gereken karakterlerden birisi değil açıkçası. Sadece Arkon olduğundan hani koleksiyon açısından belki kullanabilirsiniz ve oyun başı olduğunda birazcık daha uçma efekti falan sağladığı için size yararlı olabilir. Ama onun dışında çok bir yararı yok açıkçası. Çok da güçlü bir karakter de değil. O yüzden hani dördüncü wish hakkınızda belki Venti'ye kullanabilirsiniz. Dördüncü de değil hatta beşinci wish hakkınızda Venti'ye kullanabilirsiniz. Ama ondan önceki haklarınızda kullanmanızı önermem açıkçası. Daha sonra Klee karakteri var. Klee'yi direkt en sona bırakabiliriz şöyle. Klee'yi hiçbir durumda almanızı tavsiye etmem eğer oyun başındaysanız. Eğer ki seviyorsanız tabii her durumda alabilirsiniz ama eğer meta'ya bakıyorsanız, yeni başladığınızda sizi rahatlatmasını istiyorsanız bu karakterin, bu karakter kesinlikle Klee değil, Klee karakterini almamalısınız. Sonra Tartaglia karakterine geçelim. Tartaglia karakteri yine Venti ile aynı özelliklere sahip. İlk sıralarda almanızı tavsiye etmem. İlk takımınızı kurun. Ondan sonra isterseniz Tartaglia karakterini alıp ikinci takımınızda belki kullanabilirsiniz. Veya kullanmazsınız belki de son sıraya da koyabilirdik ama yine sevenleri var ve D P S olmasından dolayı oyunun başındayken D P S ihtiyacınız da olmasından dolayı yine Tartaglia karakteri tercih edebileceğiniz karakterlerden birisi. Sonra geldik Zhongli karakterine. Zhongli yani normalde birinci sıraya konulurdu ama yeni başlayanlar için ikinci sıraya koymak daha mantıklı olacaktır. Çünkü yeni başlayanların başlangıçta bir D P S ihtiyacı oluyor ve Zhongli'de de böyle bir özellik yok. Evet, kendisi en iyi savunma karakteri, en iyi defans karakteri ama Oyun başında dediğim gibi daha çok saldırı odaklı olduğunuz için Zhongli'yi birinci wish'inizde değil ikinci wish'inizde tercih etmeniz daha mantıklı olacaktır. İkinci karakter olarak tercih etmeniz daha mantıklı olacaktır. Geçelim Albedo karakterine. Albedo karakteri yine başlangıçta almamanız gereken, hatta sonlara doğru da almamanız gereken karakterlerden birisi. Tabi bazı durumlarda alabilirsiniz. Onlar artık kendinize kalmış, zevkinize göre de yine alabilirsiniz ama çok da tercih edeceğiniz karakterlerden biri olmaması lazım. Ganyu yine Tartaglia ile benzer şekilde, yani oyunda ilk grubunuzu yaptıktan sonra alabileceğiniz karakterlerden birisi ama oyun başındaysanız yani çok da tercih etmemeniz gereken karakterlerden birisi. Çünkü şu an için güçsüz ama ilerleyen metada belki, yani buz karakterlerinin güçlenmesiyle belki iyi bir noktaya gelebilir ama onun dışında karakter ne yazık ki o kadar güçlü değil. O yüzden dediğim gibi beşinci veya altıncı wish'inizde daha tercih edebilirsiniz bu karakteri. Sonra geldik Xiao karakterine. Yani Xiao da aslında buraya benziyor. O yüzden buraya koyabiliriz de aşağı da koyabiliriz. Yani tercih etmeyin de diyebilirim ama neyse. Xiao'yu da buraya koyacağım. Xiao da yani yine benzer şekilde, yine her seferinde aynı şeyi söylemeye gerek yok. Bu karakterler genel olarak beşinci veya altıncı wish'inizde, yani ilk grubunuzu tamamladıktan sonra alabileceğiniz karakterlerden. Benzer şekilde Hu Tao da artık böyle. Normalde Hu Tao yani bir main D P S olarak oldukça güçlü bir sıralamaya sahip ama kendisi fazla kaynak istediği için onu birazcık daha aşağıya koyacağım. Normalde olsa, yani normal bir tier listesinde olsa kesinlikle birinci veya ikinci sıraya konulurdu. Ama bu tier listesinde üçüncü sıraya koyacağım. Çünkü bu karakteri oyun başında kullanması da zor. Kaynak yetiştirmesi de zor. Yani tüm, yani her zaman healer'a ihtiyaç duyuyor bütün karakterler. Ama Hu Tao birazcık garip bir mantığa sahip. O yüzden Hu Tao dediğim gibi yeni başlayanlara pek de uygun olmayan bir karakter. O yüzden onu üçüncü sıraya koyabiliriz. Bu yani Hu Tao burada diğerlerinden birazcık daha ayrılıyor. Gelelim Eula'ya. Eula kesinlikle C. Yani almamanız gereken karakterlerden birisi. Çünkü şu anda yani diğer karakterler onu güç olarak fazlaca geçtiler. O yüzden tercih etmeyeceğiniz karakterlerden birisi olmalı. Gelelim Kazuha. Kazuha yine birinci sırada, her zaman olduğu gibi birinci sırada. Eğer bir tane wish hakkınız varsa gerçekten bunu Kazuha'ya atabilirsiniz. Çünkü Kazuha neredeyse bütün takımlarınızı gayet güzel bir şekilde güçlendirecek. Tabi belki ikinci sırada düşünülebilirdi. Çünkü ilk başta bir main D P S'e ihtiyacınız var gibi düşünebilirdiniz ama Kazuha karakteri gerçekten oyunun başındaysanız almanız gereken karakterlerden birisi.
Sonra Ayaka. Ayaka'yı ne yazık ki çok üzülüyorum buraya koyarken ama buraya koymam gerekiyor. Çünkü yani evet bazen hani buraya da gidebilir ama Ayaka şu anda güncelde şu anda beş nokta beş ile birlikte bu video yayınlandığında beş nokta altı gelir mi? Yani belki iki gün, yo yarın yayınlayacağım, gelmeyecek. Yani beş nokta beş sırasında şu anda Ayaka güçsüz bir durumda. Eğer ki bir sonraki Escoffier'in gelmesiyle birlikte meta bir anda değişirse, özellikle Skirk'ün gelmesiyle birlikte de bir anda değişirse belki üst sıralara geçebilir ama şu anda bu durumda yani bu karakteri tercih etmemelisiniz şu an için. Yoimiya da benzer şekilde şu anda tercih etmemeniz gereken karakterlerden birisi. Özellikle oyunun başındaysanız, oyunun sonunda herkesi alabilirsiniz de oyunun başındaysanız kesinlikle bu sıradaki karakterleri almamaya dikkat edin. Sonra geldik Raiden karakterine. Raiden yine birinci sırayı hak eden karakterlerden birisi. Normalde tier listesine baktığınızda Raiden ikinci sırada olmasına rağmen çok fazla yere gidebiliyor ve bu nedenden dolayı da oyunun başındayken çok fazla boşluğunuzu dolduruyor. Yani hangi noktada eksiğiniz varsa Raiden'ı o noktadan doldurabilirsiniz. O yüzden ne kadar dediğim gibi normal tier listede ikinci sırada olmasına rağmen bu tier listede birinci sırada oluyor. Yani oyuna yeni başlayan birinin kesinlikle alması gereken karakterlerden birisi Raiden Shogun. Sonra geldik Kokomi karakterine. Kokomi yani belki iki, üç, iki, üç galiba üçe koyacağım ya. Yani dördüncü karakteriniz olarak belki alınabilir, evet. Yani düşününce support karakterleriyle birlikte doldurabilirsiniz belki. Eğer çok fazla iyileştirmeye ihtiyaç duyarsanız bunu ikinci sıraya alabilirsiniz ama eğer ki o kadar fazla iyileştirmeye ihtiyaç duymuyorsanız Kokomi karakterini burada üçüncü sıraya koyabilirsiniz. Yani beşinci veya altıncı wish'inizde almanız gereken karakterler, yani alabileceğiniz karakterler sırasına koyabilirsiniz. Çünkü ya şu üst sıraya da bazılarını koyacağız. Hani dört yıldızlılar dışında ve onlar Kokomi'nin ihtiyacını birazcık daha düşürecekler. O yüzden Kokomi gerçekten de hani beşinci veya altıncı sırada almanız gereken karakterler arasına girecek böylelikle. Sonra Itto karakteri, Itto yani tahmin edebileceğiniz üzere direkt buraya koyuyoruz. Ki sonra Shenhe karakterimiz var. Shenhe karakteri yine buz metası ile birlikte güçlenecek karakterlerden birisi muhtemelen. O yüzden daha üst sıralara çıkması oldukça olası ama şu an için gerçekten de alıp kasmamanız gereken karakterlerden birisi. Eğer ki şimdi Skirk'le birlikte çok fazla ihtiyaç duyulursa böyle bir metaya bir anda fırlayabilir. Ama şu anda O kadar iyi. Ben, ben bunu bir üste koyacağım ya. Shenhe çünkü gerçekten hani buz karakterleriyle birlikte oldukça işe yarayabilir. O yüzden eğer ki ilk takımınızda buz takımı yaptıysanız gerçekten de Shenhe alacağınız karakterde, karakterlerden birisi olacak. Kazmanız gereken karakterlerden birisi olacak. O yüzden hani birazcık daha duruma göreliği olduğu için bence üçüncü sıra kendisine uygun gibi. Sonra Yae Miko, yani Yae Miko yine benzer şekilde bence. Yani daha iyi aslında alternatifleri var mı? Şimdi Fischl falan var dört yıldızlılardan. O yüzden onlar da birazcık dengeliyorlar da aynı zamanda Raiden Shogun'u aldığınızda mesela Yae Miko'ya o kadar ihtiyacınız kalmıyor. Ama Yae Miko güçlü bir karakter olduğu için yine bu sırada alabileceğiniz karakterlerden birisi. Yani yine beşinci veya altıncı sırada wish atacağınız karakterlerden birisi. Geldik Ayato'ya. Ayato'yu direkt <laughs> yani Ayato'ya kötü davranmak istemiyorum. Sevdiğim bir karakter kendisi. Özellikle tarz olarak ama yani bu dediğim şekilde yani oyunun başındaysanız tercih etmemeniz gereken karakterlerden birisi ne yazık ki. Oyunun sonunda elbette seviyorsanız her karakteri alabilirsiniz ama oyunun başında hızlı bir şekilde ilerlemek istiyorsanız Ayato'yu almamanız gereken karakterlerden birisi. Sonra gelelim Yelan'a. Yelan yine birinci veya ikinci sırada olması gereken karakterlerden birisi ki bence ikinci sırada olması gereken karakterlerden birisi. Çünkü alternatif olarak Xingqiu karakteri var ve Xingqiu karakterine kıyaslandığında yani evet kendisi daha güçlü olduğu noktalar var ama yani Yelan karakteri yine birinci sırada, yani o kadar tercih etmenize gerek yok. Çünkü onun yerine hemen Xingqiu'yu koyup o arayı doldurabilirsiniz ama yani birinci sıradaki karakterlerin genel olarak bu şekilde olmamasını olabildiğince tercih etmeye çalışıyorum. O yüzden Yelan'ı ben ikinci sıraya koyacağım. Ama yani birinci sıra olur mu? Bence birinci sıra olmaz ya. İki daha iyi gerçekten Yelan'a. Yani ikinci wish'inizde gerçekten Yelan'ı alabilirsiniz. Ama birinci wish'inizde almayın Yelan'ı. Nahida. Nahida direkt bir. Nahida yine Raiden Shogun'la aynı mantıkta ama yani daha güçlü. Sadece element olarak farklılar. Bu yüzden farklı etkileşimler sağlıyorlar. O yüzden birbirlerini tam olarak yerini dolduramıyorlar ama gerçekten en iyi karakterlerden birisi Nahida. O yüzden birinci wish'inizde çok rahat alabileceğiniz karakterlerden birisi. Sonra Nilou. Nilou şimdi çok fazla yatırım isteyen bir karakter. O yüzden yani birinci takımınızda da çok önermem. Yani şu iki grupta da, ikinci takımınızda da o kadar önereceğimi zannetmiyorum. Belki yine ikiye konulabilir ama yine de sıkıntılı yani bu. Çok da hani bir yere net konulamaz gibi. Hadi ben Hadi buraya koydum ya. Nilou karakteri çünkü bazı durumlarda iş yapıyor şimdi. O yüzden hani ikinci grubunuzda tercih edebileceğiniz karakterlerden birisi. Neyse geçelim Seno. Seno kesinlikle son sırayı hak ediyor. Seno'yu almayın yani, sadece oyunun sonundaysanız alabileceğiniz karakterlerden birisi. Şimdi Wanderer karakterine geldik. Wanderer karakteri bence şu arada çok dönen bir karakter. Çünkü kendisi fazla yatırım istiyor açıkçası. Çünkü Layla karakterini istiyor ama Layla karakteri de şimdi dört yıldızlı bir karakter olduğu için birazcık daha yatırım yapması kolay olan bir karakter. Örneğin Neuvillette karakterine baktığımızda yanında beş yıldızlı karakterleri istiyor. O yüzden kasması birazcık daha zor. Ama Wanderer birazcık daha kasması rahat olan bir karakter. O yüzden yani üç veya iki bu arada, ama yine de şimdilik ikinci sıraya koyacağım kendisini. Geçelim. Alhaitham karakteri. Alhaitham yine hmm, iki, iki, iki. Alhaitham da iki. Şimdi yine birazcık fazla kaynak istiyor Alhaitham karakteri açıkçası. O yüzden yani üç de olabilir ama şöyle bir şey var. Yani ikinci dileğinizde alacaksanız, birinci dileğinizde Nahida aldığınızı varsayarsak ikinci dilekte Alhaitham alırsanız gayet uygun olacaktır. Ama eğer ki Nahida dışında birini aldıysanız ilk dileğinizde, bu durumda Alhaitham birazcık daha alt sıralara düşer. Yani bunu bilerek ikinci sıraya koyuyorum. Yani bunu da bilmenizi istiyorum açıkçası. Yani böyle bir fark var. Eğer dediğim gibi burada mesela Raiden Shogun'u aldınız, Kazuha aldınız veya başka bir birinci sıradan olan karakterler aldınız. Bu durumda Alhaitham karakteri sizin için üçüncü sıraya düşüyor. Öncelikle Nahida aldıysanız bu durumda ikinci sırada Alhaitham'ı alabilirsiniz. Sonra gelelim Baizhu karakterine. Baizhu karakteri de şöyle bu sıraya koyabiliriz bence rahatlıkla. Yani kendisini yine başlangıçta o kadar almasanız olur ama sonraki aşamalarda alsanız güzel karakterlerden birisi, çeşitlilik katar oyununuza, kullanabilirsiniz. Benzer şekilde Riley de aynı karakterlerden birisi. Yine şuradaki D P S grubuyla benzer bir mantığa sahip. Yani ilk grubunuzda çok da tercih etmeyebilirsiniz ama ikinci grupta özellikle seviyorsanız bu karakteri alıp kullanabileceğiniz karakterlerden birisi. Sonra geldik Neuvillette'e. Neuvillette üzerine zaten çok fazla konuştuk. Dediğim gibi normalde bu tier listesinde birinci sırada olan bir karakter ama yeni başlayanlar için ikinci sırada olan bir karakter. Çünkü yanında başka bir beş yıldızlıyı daha istiyor ki zaten yani herkes biliyordur, Furina karakterini istiyor. O yüzden burada yine Alhaitham'la olan aynı mantık var. Furina'yı birinci sıraya koyacağız. Neuvillette'i ikinci sıraya koyacağız aynı mantıkla. Sonra geçelim Virio karakterine. Virio yine Yani Virio Virio ikiye de gelebilir ya. Şimdi özellikle buz metasının da hadi güçlendireceğini varsayalım. Bu durumda Virio'yu gerçekten de ikinci sıraya koyabiliriz. Ama buz metası o kadar da güçlendirmezse Virio'yu burada üçüncü sıraya koyabiliriz bence. Geldik Furina'ya. Furina birinci sırayı şöyle alsın hemen. Furina karakteri yine hem Nahida hem de Raiden Shogun'da olduğu gibi oyunun oldukça güçlü, her duruma giden karakterlerinden birisi. Ve şu anda oyunda sadece bir tane karakter alsanız muhtemelen önereceğim karakter Furina olurdu. O yüzden hani bu S yıldızlıların da tepesinde olan bir karakter. Şu anda oyundaki yani en iyi karakter muhtemelen Furina'dır diyebiliriz. Ama yine de ben şöyle normal sıralamasına koyayım. Siz böyle bilin yani sıralamayı. Geçelim Navia karakterine. Navia da şu anda güçlü olan karakterlerden biri. Yine de birinci sırada almanızı önermem ama ikinci karakter olarak da alabileceğiniz karakterlerden birisi. Xianyun karakteri. Xianyun yine şöyle bu sıraya koyabileceğimiz karakterlerden birisi. İlk takımınıza çok da önermeyeceğim karakterlerden birisi ama ikinci takım, üçüncü takımda kullanabileceğiniz karakterlerden biri. Benzer şekilde Chiori de aynı şekilde. İlk iki takıma, yani ilk takıma önermem kesinlikle ama ikinci, üçüncü takımınızda kullanabileceğiniz karakterlerden biri. Geçelim Arlecchino. Arlecchino yine normalde D P S olarak en üst sırada olmasına rağmen kendisini burada ikinci sıraya koyacağım. Çünkü yine yani kasması birazcık daha zor olan karakterlerden birisi. Kullanma mekanikleri falan yeni karakter, yeni oyunculara o kadar hitap etmeyebilecek karakterlerden birisi. Aynı Hu Tao'da olduğu gibi. O yüzden yani kullanması bir tık daha zor. O yüzden bu karakteri ikinci sırada olması daha mantıklı olacaktır birinci sıra yerine. Clorinde karakteri de benzer, aynı mantığa sahip. Yine oldukça güçlü karakterlerden birisi. Ama yeni başlayanlar için yeni mekaniklere sahip olduğu için özellikle çok da yeni başlayanların kullanmaması gereken karakterlerden birisi. Yani ilk sırada almaması gereken karakterlerden birisi. Geçelim Sigewinne. Sigewinne. Neyse. Bununla ilgili çok fazla çok fazla söylemiştim ya. Gerçekten o videoları izlememiş olanlar vardır ama ve muhtemelen çoğunuz izlememiştir ama Sigewinne yani. Neyse, bu kötü bir karakter. <laughs> Yani almanıza hiç gerek yok bu karakteri. Sonra Emilie karakteri. Emilie karakteri yine üçüncü sıraya koyabileceğimiz karakterlerden birisi. İlk bir takımınızda olmasına gerek yok. ikide üçte gayet alabilirsiniz. ikiyi de aslında çok önermem bu karakter için ama üçüncü takımınızda olabilecek karakterlerden birisi. Gelelim Mualani karakteri. Artık Natlan bölgesine geçiyoruz. Yani Natlan'da Mualani hmm.
Şimdi Mualani normalde aşırı güçlüydü. Ama sanki o kadar güçlü değilmiş gibi. Şimdi Mualani bende olmadığı için gücünü o kadar test edemiyorum. O yüzden net bir şey söylemek zor. bir veya iki, bir, iki, ne pardon iki veya üç ki ben üçe koyacağım Mualani karakterini. Şimdi bence o kadar da hani güçlü bir karakter değil çünkü Abyss'te de o kadar görmedim. Yani tier listesinde de o kadar en üst sırada değil. O yüzden muhtemelen üçüncü sıra daha iyi olacaktır kendisi için. Belki yok ya, ben bunu ikiye koyacağım. Mualani karakterini de. Belki üçe olabilir ama ikiye koyalım yine de. Kinich de benzer şekilde ikiye koyacağım. Kinich de yine birinci sırada almaya, almanıza gerek yok ama ikinci sırada alabileceğiniz karakterlerden birisi. Daha sonra Xilonen karakteri. Xilonen birinci sırayı şöyle direkt yapışsın. Xilonen şu anda oyundaki en iyi ikinci karakter olması lazım Furina'dan sonra. O yüzden kesinlikle eğer ki yoksa almanız gereken karakterlerden birisi. Şu anda ben almadım, o yüzden birazcık endişeliyim. Almalı mıyım diye düşünüyorum ama bilemiyorum açıkçası, bilmiyorum. Neyse ama şu anda yani yoksa sizde kesin almanız gereken karakterlerden birisi dediğim gibi. Kaska karakteri. Kaska'yı şöyle ikinci sıraya koyabiliriz. Yani yine böyle ikinci karakter olarak alsanız daha iyi olacak karakterlerden birisi. Yani yanında güzel bir destek olsa gerçekten iyi iş yapar. Ama eğer yanında bir destek yoksa ki dört yıldızlı karakterlerle de o desteği tamamlayabilirsiniz. O yüzden bence ya şöyle hafif bir şey istiyor sadece. Çok fazla istemiyor. Çok hafif bir destek olduğunuz takdirde gerçekten güzel olan karakterlerden birisi. Şimdi Mavuika. Mavuika direkt şöyle birinci sıraya yapıştıralım Mavuika karakterini. Mavuika şu anda yani yanındaki basit desteklerle çok güçlü bir sıralamaya sahip olan karakterlerden birisi. Yani şu anda bir main D P S istiyorsanız ve oyun başındaysanız alabileceğiniz en iyi main D P S açıkçası Mavuika karakteri. Bunun dışında birinci sırada olan benzer şekilde Neuvillette ve Arlecchino var normal tier listesinde. Ama onlar birazcık daha fazla kaynak istiyorlar ama Mavuika o kadar kaynak istemiyor. Mavuika'nın da istediği bir karakter var. Ama ya o karakteri ikinci sırada tercih edebilirsiniz bunun yerine. Zaten hemen onuna gelmişken onu da söyleyeyim. Citlali karakterini de, Citlali diye okunuyordur umarım, İkinci sırada alabilirsiniz. Mavuika'yı aldıktan sonra direkt bu karakteri de alabilirsiniz. Sonra Varesa karakterimiz var. Varesa karakteri de oldukça güçlü bir şekilde metaya girdi. Ama yani onun daha ilerleyen zamanda ne yapacağı belli değil. Çünkü şu anda zaten onun için oluşturulmuş bir ortam olduğundan dolayı daha güçlü olabilir. Bu yüzden bu karakteri şimdilik ikinci sıraya koyacağım. Belki eğer ilerleyen durumlar, ilerleyen güncellemelerde de aynı şekilde güçlü devam ederse daha üst sıraya çıkabilir. Ama şu an için ikinci sırada.
Son olarak Escoffier karakteri var. Escoffier karakteri de ya muhtemelen şöyle ikinci sıraya gelecek olan karakterlerden birisi yeni başlayanlar için. Ama üçe düşer mi? üçe de düşme ihtimali var ama bire çıkma ihtimali olduğunu pek zannetmiyorum bu karakter için. Ama genel olarak bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.